Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bir dakika amın şey bir kez şuraya bir yere şuraya koyalım. Heh. Müsait bir yere koyduk şimdi arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bir hayatta kalma yapacağız ve Nova şartlarımız var içinde. Yani o da yani gerçekçi mod işte. Sonra korku modumuz var ve bir tane de yürüme modu var. Hani yürümemiz daha gerçekçi olacak. Yani bir sürü şey var. Yürüme gerçekçiliği, korku modu. Bir de bu şey gerçekçi mod Nova. Güzel bir gerçekçi mod. Tableti kastırmaz kendisi. Yani bilmiyorum. Hadi bakalım. Bu arada korku modunun yüzünden bloklar yani çok pingimli olabilir. Bloklar çok yavaş düşebilir. Korku modundan çünkü çok ağır bir mod korku modu. Aynı zamanda yani böyle havayı falan gerçekleştiriyor. Bir de suları falan gerçekleştiriyor. Suları daha iyi yapıyor. Evet başladık bir, bir başımıza. Anam. Bu arada birisi beni izliyor lan. Beni izliyor birisi. Oo. Evet. Köy bulduk lan. Sevinmedim. Neden bilmiyorum. O ses ne lan? Oh ne güzel valla. Köyde bu arada fazla köylü yok. O kim lan? Bu bağırma sesi de ne? O Herobrine miydi önündeki? Evet. Şunları şunları şöyle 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 şunları da ben şey yaparız. Ne yapıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Kardeşimin çekildi sikeceğim.
Ne oluyor? Düşündüğüm şey. Seni a o o o. Git. Yaranın baksın. Kardeşim kulağım gitti. Kaçmayın tamamını. Oh oh. Yine böyle kadar. Ne bakıyorsun oğlum? Ananın amına koyayım senin ben. Ananın amına koyayım ben seni. Gerçekten kulağım sağır oldu. Orospu çocuğu ne bağırıyor lan? Ne bakıyorsun oradan, bakma piç. Yine nasıl kaçıyor ama. Orospu evladı ya. Oğlum bazılarının evini kuruyor orospu. Herhalde bu korku modunda tek başına altımıza sıçacağız ya. Belli belli. Oğlum ben bence şöyle mi kursam yine? Şu arkadan bir bok çıkacak, üstüme atlayacak bunlar. Bismillah. Üstüme koyayım ya. Bunu da Herobrine de burada. Herobrine çıkıp duruyor buna. Herobrine kendiliğinden çıkıyor he. Korku modundan alakası bile yok.
Piç. Piç kurusu orospu çocuğu. Kaçıyor. Bu arada hilelerin hiçbir şeyi açık değil arkadaşlar. Söyleyeyim, envanteri koru da açık değil. Ama onu açmam lazım yoksa biterim. Kaç dakikadan beri arkadaşlar videoyu bekletmişim. Ben köyden falan kaçtım. Önüme Herobrine yüz kere çıktı herhalde. Ya birkaç kere bir şeyler oldu işte. Köy mü gördün lan? Yok. Oh yok tam. Oğlum gün batıyor. Ve ben burada. Kadın ama beni kovalıyordu. Yapacak bir şey yok. Ben burada ne yapayım? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşim benim. Ananı sikeyim. Gelme. Ay koşamıyorum. Acıktım. Ananı amına koyayım. Üçü birden. Oh. Bir tanesi kayboldu. Ya da kaybolmadı. Bismillah. Gelme. Zıpla yine çekirge. Kata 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 çekirge.
Zıpla. Zıpla güne çekirge. Gıdı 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 çekirge. Zıpla güne çekirge. Zıpla güne çekirge. Gıdı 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 çekirge. Ananı sikeyim. Of, altıma sıçtım. Oh. Bilmiyorum. Aa, ben sana bakmıştım. Herhalde bu korku oyununu oynadıktan sonra bayılacağım. Arkadaşlar, İbo, İbo, İbo gerçekten bana bir şeyler oluyor. Sen olmadın mı daha korkunç oluyor. İbo bir şey oluyor. İbo oyundan çıkamına. Bayılacağım. Ne oldu lan, sen olmayınca daha korkunç oluyor. Aa, bayılacağım. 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 Değil mi?